Gel gel. Gel. Vur vur taş vur taş. Taş vur hadi.
Ben yerine
Taş vur taş vur taş vur.
Fadime be dur kız dur.
Ben sana elli kere dedim ki bana takılma demiyorum ben sana. Benim lafım sözüm var mı sana? Tezekli.
Dur kız.
Elleme dur. Uçuma muhacirin yarağını götürme.
Dur dur. Fadime be dur. Dur kız dur dur.
Gelsin vur.
Dur dur bir şey ettim mi?
Vallahi vursun.
Hadi.
Bokumu yiyeyim güllü, ben bir şey dersin. Eski ben seni çıktım ben yiyeyim.
Yok Efe Güllebe dur. Güllebe şaştın mı dur.
Dur, acık uçan.
Bokumu yiyeyim çoluğun.
Güllebe. Bak etme kız beni.
Dur, Allah'ını seversen dur.
Güllebe dur. Yazık ebe.
Allah'ını seversen.
Bokumu yiyeyim bir daha bir şey dersin.
Ben sana demedim mi? Ben senin yanında mı?
Vallahi demem bak.
Güllebe dur kız dur.
Ben senin yanında mı oldum he?
Vallahi demem bir daha.
Güllebe dur.
Allah dersin ağzından.
Ben senin yanında mı oldum?
Güllebe şimdi.
Niye bana diyorsun kurt ölüyor?
Ne?
Gözüm çocuğum ben bir şey demem. Bokumu yiyeyim.
Güllebe ne?
Daha demedin mi daha?
Güllebe ne dedi de kurban olduğum dur sakin ol.
Neler söylüyor biliyor musun? Babama dedeme tutuyor.
E, Gülle, ebe niye diyorsun sen dur. Tamam dur kurban olayım yazık.
Yazık olmaz kurban olsun he ben sana.
Güllebe beni tanıyor musun sen?
Ben tanım tanım tanıyamadım.
Mehmet Ali'nin kızıyım hasırcıdan.
Biliyorum kurban olsun he.
Dur dur etme kurban olduğum etme dur.
Kız niye vuruyor?
Güllebe ne, ne dedin de?
Bokunu yiyeyim etme, bokunu sıçayım.
Niye vuruyorsun Allah'ını seversen beni?
Allah'ını diyeyim, çoluğun çocuğun bokunu yiyeyim.
Bir rahat duracağım mı? Bir daha, bir daha demeyeceğim.
Vallahi duracağım. Vallahi bokunu yiyeyim, bir daha bir edersin.
Dur Güllebe.
Ha, bak sana bir daha dersen ben...
Aa edersen gözüm çocuğum. Beni yerliyorlar, bokunu yiyeyim,
Ben
Kim yerliyor da yalan söylüyor?
benden uğraşma. Emine babam ne diyor daha yanında geldi.
Hele gavur sikesi Elleme gitsin elleme.
dur dur bir dur. Hmm.
Bir daha kur söyle ben ağır sıçı ağzıma seni taşıştığın yere de kovalayacağım. Ha bir daha kur söyle.
Bir şey demiyorum, bir tek bana.
Niye kur söylüyor?
Niye o zaman?
Babamın bokunu ye babamın. Ben, benim babam ekmek istemiyor, aş istemiyor. Bir de senin bokun mu olacak? Vallahi düve düve kemiğin kırmazsam sıç ağzıma. Bak, bak şu kıza dua oku. Şu kız dua oku şu kıza. Seni düve düve kemiğin kırardım. Ha. Bir kur söyle de ben sana biliyorum hadi.
Şunu Cemalettin abinin yanına gidiyor şunu tutar.
Allah razı olsun bu kız olmayaydı vallahi gebertecektim seni. Kim gelirse gelsin arkadaş. Hele götünü gavur sikece sadırlıya bak kız benimle dövüşüyor. Benim lafım yok, sözüm yok. Bir lafım yok. Bu tezekli fena kız öyle deme kurban olsun e ben sana bir seni. Bak geri dönüp dönüp kur söylersen seni sıçtığın yere de kova, ta alacağıca kovalayacağım, alacağıca.
Ne dedi Güllebe ne dedi?
Bak iyisi bile hatta git hadi. Cehennem ol git hadi. Git. Kayamına soksun yürü.